Magazin turu başlıyor. Adana Valiliği'nin Adana Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri, odalar ve sivil toplum kuruluşları işbirliğiyle yedi sekiz dokuz Ekim tarihlerinde düzenleyeceği Uluslararası Adana Lezzet Festivali İstanbul'da düzenlenen bir basın toplantısıyla tanıtıldı. Saadet Özsırkıntı'nın sunuculuğunu yaptığı etkinliğe mutfak dünyasının birçok yıldız ismi katıldı. Adana'yı İstanbul'a taşıyan heyet Ortaköy'de mangal şov yaptı. Fatih Terim ve MasterChef'in değerli jüri üyeleri Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna da toplantıya katıldı.
En sevdiğimiz yerdeyiz. Sabah kahvaltısında ciğer yemeyi çok seviyoruz biz ya. Danilo'nun pek tadı yok ama ciğer yedirdik.
Evet, tadı var ya. Bir sürü çiğ köfte yedirdi dün, dün gece yani. Biraz da zor oluyor sabah ciğer yani.
Sizin için nasıl bir kahvaltı oldu?
Ya müteşem müteşem bir yani. Zaten sebebi burada olmak sebebi çok özel yani. İçinde e, ekstrem e, bir durum yani. Efsane. E, belli ki zaten ki böyle bir duman görünce takip etti buraya geldi dedi. Adana <laughs> Festivali şey bellidir yani.
Ciğer zaten her sabah normalde kahvaltıda ciğerle başlıyor.
Evet.
Tabii canım.
Somer Sivrioğlu bu senede Adana'da olacaklarını belirtti.
Adana Lezzet Festivali biz her yıl gidiyoruz zaten. Danilo o kadar çok gelmedi aslında. Mehmet'le biz daha çok gidiyoruz. Ee, her türlü lezzetini tatmayı seviyoruz Adana'nın. Ee, sabah ciğerle, kebapla başlıyoruz. Ondan sonra bütün gün. Ya öyle bir kültür ki e, çok yedik deyince muzlu bir litre muzlu süt getiriyorlar. <laughs> Yani şey, öyle bir de- değişik bir kültür, çok seviyoruz. Adana'nın ev sahipliğini, sıcakkanlı insanlarını, yemeklerini e, hepsinin büyük hayranıyız. Gene orada olacağız her sene olduğumuz gibi.
yedi sekiz dokuz Ekim tarihlerinde Adana'da gerçekleşecek festival öncesinde toplantıya katılanlara Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Mehmet Şef'le mangal başına geçerek kebap ve ciğer pişirdi. Bebek'teyiz. Cemal Hünal Bebek'te Teksaslı havasına bürünmüş. Eşi Lale Cangalsa şapkasıyla Hünal'a ayak uydurmaya çalışmış ancak stilleri farklı. Biri kovboy, diğeri müfettiş gadget modunda. Çok şıklar. Cemal Hünal ve eşi kafeden çıkıp yol manzaralı masaya oturuyor ancak ah bir şey unuttular.
Ben telefonumu içeride bıraktım galiba.
Ben sipariş verecektim zaten.
İyi sağ ol, ne var ne yok. Kolay gelsin. İyi iyiyiz vallahi şükür.
Telefonunu içeride unutan Cemal Hünal'ın imdadına eşi yetişti. İçeri telefonu almaya gitti. Şu ıssız adam meselesine girelim. Cemal Hünal ıssız adam filmi nedeniyle birçok çiftin boşandığı iddiasına yıllar sonra cevap verdi.
Son günlerde malum biliyorsunuz bir açıklamanız çok konuşuyoruz ıssız adamla ilgili. Benim yüzümden çok boşananlar var diye.
Ya bir sürü açıklama yaptım. Çıkartı çıkartı. Onu mu çıkarttın? <laughs> Bana çok geliyor.
Aslında algısı.
Sizin yüzünüzden evlendik. Sizin yüzünüzden boşandık. O ikisini yine anlıyorum. Şeyi anlamıyorum ben. Çocuğumuzun adını Ada koyduk falan. Niye abi? Hani abi bahtsız bir karakter netice itibariyle. Mutsuz son. Yani ama insanlar yapıyorlar böyle şeyler.
Bu arada atlamadan geçmeyelim. Bir sohbet ederken Lale Cangal telefonu getirdi. Cemal Hünal ise sıcak bir dokunuşla eşinin elini tutarak teşekkür etti. Şu ellerin buluştuğu sahneyi biraz daha yakınlaştıralım ve alta da şu müziği koyalım. Eski ıssız, yeni eşsiz adam Cemal Hünal'ın romantik yönünü kısa filme dönüştürelim. Aslı Bekiroğlu Bebek'te arkadaşlarıyla kahve içti.
Kendimi eleştiririm tabii ki.
Neden eksikliklerinizi arar mısınız sürekli?
Ararım tabii ki her, herkes gibi. Yani hiçbirimiz perfect oynamıyoruz. Herkes kendini eleştiriyor, eleştire eleştire büyüyor bence.
O zaman bize kendinizi eleştirir misiniz?
Hayır. <laughs> Kendime saklı o.
Aslı Bekiroğlu yeni dizi ve film tekliflerini değerlendiriyormuş. İş kovalıyoruz, ekmeğimizde izleyince birden cümlesini düzeltme ihtiyacı duydu nedense.
Başka çok iyi gidiyor. Her şey yolunda çok şükür. Bir iki iş kovalıyoruz. Kovalıyoruz derken okuyoruz. <laughs> Kovalıyoruz demeyelim, yanlış kelime. <laughs> Bir iki iş bakıyorum inşallah. Belki sezona bir işim işte oynayacağım.
Televizyon dizisi mi yoksa e, dijital
Dijitalde şimdilik. Bakıyoruz işte.
Aslı Bekiroğlu asla rol ayrımı yapmadığını, her sahneyi cesurca oynayabileceğini de itiraf etti.
oyunculukta sınırlarım yoktur diyebilir miyim?
Diyebiliriz. Şans verilirse neden olmasın. <laughs> Hop. Hop yap güzel yap. Saklan. Aferin sana aşkım. Bu kadar. Teşekkürler. <laughs> İyi günler, kolay gelsin. Görüşürüz.
Makine sektörünün bölgedeki en büyük buluşmasına ev sahipliği yapan Maktek Avrasya Fuarı başladı. Fuarın ilk gününe damga vuran isimse Çağla Şikel ve robot dansı oldu. İki erkek iki kadın dansçıyla robot figürleriyle dans eden Çağla Şikel sahne performansı için günlerce hazırlık yapmış. Günler süren hazırlıklar sonrasında ortaya böyle bir performans çıktı. Çağla dans ederken annesi cep telefonuyla onu görüntüledi. Gelelim Çağla Şikel'in yanında duran isme. Bu değerli hanımefendi Berna Şikel. Yıllar önce Çağla Şikel'in basın ve halkla ilişkiler işlerinden sorumluydu Şikel'lerden Berna.
Valla fuarla ilgili Berna aslında birazcık anlatsın. Ablamın fuarı, <laughs> ablamın fuarı dermişim. Ablamın fuarının standında, onun e, markasında aslında ben birkaç sene önce de yine biz birlikte burada çok güzel işler yaptık. Aslında böyle fuarlarda çok ünlü isimleri görmüyoruz. E, ama bizim e, hem aile olmamız hem Berna'nın yaratıcılığı ve her seferinde üzerine başka bir şey koyalım. Bu sene ne yapabiliriz? Sonuçta söz konusu bir makine olduğunu düşünürsek, daha böyle basit düşünecek olursak ne yapılabilir diye düşündüğümüz zaman işte bu sene birlikte Ömer ve ekibiyle birlikte robotlarla birlikte dans etme fikri Berna'nın aklına geldi. Ablamla tabii ki yani çocukken anlaşamıyorduk haliyle. E, iki kız kardeş. Bir de yaşlarımız da çok yakın. Benden bir buçuk yaş büyük. E, ben birazcık daha büyük duruyor olabilirim ama <laughs> e, tabii ki çok iyi anlaşıyoruz. Tabii ki kıyafet alışverişimiz var. E, birbirimizi çok iyi tanıyoruz ve her zaman e, hem işte de hem özel hayatımızda da birbirimizin yanındayız. Ee, onunla iş yapmak, onun gibi başarılı bir iş kadınıyla iş yapmak benim için gerçekten çok heyecan verici. O yüzden karşılıklı enerjimiz çok yüksek ve inşallah daha güzel işlere imza atacağız.
Kadıköy konserine geç kaldığı için deniz taksi kullanan Ekin Uzunlar'ın görüntüleri çıktı. Uzunlar ve saz arkadaşları konsere dakikalar kala sahneye işte böyle yetişebilmiş.
Kadıköy Noa konserimizi bitirdik ve çok trafik olduğu için de deniz taksiyle gidiyoruz. Orkestra birde. Unutmayın, Ekin Uzunlar her zaman yetişir.
Müzik dünyasında geçmiş dönemde starlık tartışması yaşanmıştı. Demet Akalın Aleyna Tilki'ye tek rakibin Mustafa Topaloğlu, uzay starlığı, sakin ol şampiyon demişti. Topaloğlu da Akalın'a bir insan bu kadar mı saygısız ve şuursuz olur ya, sen beni ağzına alacak kadar gerçek sanatçı mısın diyerek seslenmişti. Son durum ne acaba?
Demet Hanım'a şuursuz demiştiniz. Demet Akalın.
Ya o anki o anki a- sinirsel biz sanatçılar bir, bir gün kızarız, ikinci gün barışırız. Sorun yok. Ben Demet'i çok severim ya.
Gazapizm geçen ay Orhan Şallıel yönetimindeki yüz kişilik orkestrayla harika bir rap senfoni konser vermişti. Ekip yeni bir rap senfoni konser için provalara başladı. Gazapizm ve Dev Orkestra sekiz Ekim'de Maslak'ta sahnede olacak. Zeynep Alkan ve Buse İskenderoğlu yakın arkadaş çıktı. Alkan İtalya'dan döndü, şimdi İskenderoğlu Roma yolcusu.
Bir iki ay orada gibiyim şu an.
Siz İtalya'dan döndünüz, hanımefendi İtalya'ya gidiyor.
O gidiyor aynen.
<laughs>
Ben bekledi, dönmemi bekledi, şimdi kendisi gidiyor.
Neler anlattınız İtalya ile ilgili bilmesi gereken şeyler?
Ben Roma'daydım, benim okulum oradaydı. O Milano'ya gidiyor. İkisi de inanılmaz güzel şehir. Tarih, tarihi muazzam muazzam güzel e, şehirler Avrupa. Yani çok beğeneceğini biliyorum.
<laughs>
Ve çok da güzel şeyler öğrenecek. Kesinlikle de son, sonuna kadar destek gitme gelmeden. <laughs> Ya da gelirse.
Nişantaşı'nda Özlem Yıldız'a rastladık. Zaman zaman dizi oyunculuğu teklifleri geldiğini açıklayan Yıldız, içimde yılanlık olmadığı için entrika içeren rolleri kabul etmiyorum dedi.
Ben içimde bir endo yok.
Aynen.
<laughs> Yılanlık yok yani hiçbir şekilde.
Aynen.
Yani böyle bir masum, saf, iyi niyet ama akıllı.
Aa.
Yani hani o iyi niyeti kullanılmasına izin vermeyen bir tarafım var yani.
yirmi altı Eylül iki bin on dokuzda Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen sade bir törenle Uğur Akkuş'la evlenen Ebru Şallı, evlilik yıl dönümünü sosyal medya hesabında paylaştığı fotoğraflarla kutladı. Şallı fotoğrafların altına evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun notunu düştü. Alanya Belediyesi tarafından bu yıl on yedincisi düzenlenen Alanya Uluslararası Caz Festivali birbirinden muhteşem performansların ardından son buldu. dört günlük caz şöleni yerli yabancı binlerce caz severi bir araya getirdi. Hürriyet'ten Özge Erikar'ın haberine göre Bensu Soral dört yıl önce kullanmadığı G S M numarasını iptal ettirdi. Bensu Soral'ın telefon numarasını satın alan kişi iddiaya göre Bensu Soral'ın adını kullanarak insanlardan para topladı. Soral bu iddiasıyla savcılığa başvurdu. Sabah erken saatlerde Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na gelerek savcılığa ifade veren oyuncu, iki bin on sekiz yılında kullanmış olduğum hattın yeni kullanıcısı benim adımı kullanarak yakın çevremden para istemiş. Arkadaşlarımın uyarısıyla bu dolandırıcılık girişimini fark ettim. Bu konu üzerine dün sosyal medya hesabımdan da yaptığım açıklama sonrası bugün adliyeye gelip bu kişiden şikayetçi oldum.
Cezalandırılmasını istiyorum dedi. Savcılık soruşturma başlattı. Özge Borak Muğla'da tatilin keyfini çıkarıyor. Siyah mayosuyla objektif karşısına geçen güzel oyuncu dalış öncesi teknede verdiği pozları Instagram hesabından paylaştı. Borak fotoğraflarının altına "O zaman ben biraz serbest dalış yapayım da geleyim. Süper kahraman edasıyla dalarım. Hiç olmazsa düşen mandalları çıkarım" notunu yazdı. elli sekiz yaşındaki Oscar ödüllü aktör Brad Pitt ve otuz bir yaşındaki süper model Emily Ratajkowski'nin sık sık bir arada vakit geçirdikleri iddia ediliyor. İkisi de eşlerinden ayrılan ünlü isimlerin görüştükleri ama henüz resmi olarak sevgili olmadıkları iddia edildi.